Fahriye Evcen'in leopar desenli tulumuyla paylaştığı fotoğrafları tepki çekti. Başarılı oyuncu Fahriye Evcen, sosyal medya hesabında leopar desenli mini tulumuyla güzel pozlarını paylaştı. Ev hallerini paylaşan Evcen pozlarına kısa sürede birçok yorum ve beğeni geldi. Kendisi gibi oyuncu Burak Özçivit ile evli olan ve bir oğlu bulunan Fahriye Evcen, ev hallerini sosyal medyada paylaşmaya devam ediyor. Yeni sezonda ekrana dönmesi beklenen oyuncu, son olarak leopar desenli kıyafetiyle verdiği pozları takipçilerinin beğenisine sundu, mini şortlu pozlarını paylaştı. Instagram'da on bir virgül dokuz milyon takipçisi bulunan Fahriye Evcen, leopar desenli mini şortlu kıyafetiyle poz verdi. İki fotoğrafını paylaşan oyuncu herhangi bir açıklama yazmadı. Sosyal medya hesabını aktif bir şekilde kullanan oyuncunun pozlarına birçok yorum ve beğeni geldi. Yeni bir dönem dizisinde oynaması bekleniyor. Oğlu Karan'ı iki yaşına getiren ve setlere dönme kararı alan güzel oyuncu Fahriye Evcen, T R T ekranlarında yayınlanan Alparslan dizisinin kadrosuna dahil oldu. Evcen, yeni projesinde Selçuklu döneminde yaşayan Akça Hatun'u canlandıracak. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla magazin haberleri istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.